Hafif frenle gel. Hafif fren. Dur, durma, durma.
Allah kahretsin, ne yapmaya çalışıyorsun?
Hafif frenle gel diyorum.
Hafif frenle gel.
Durmayacağım.
Tamam.
Yani frenin F'si ağzımdan çıktığı gibi o yolun ortasında durmak değil.
Hayatını sana zindan ederim. Değil mutluluğu, tebessümü bile sana yasaklarım.
Bak şu an arkamızda kimse yok.
Evet.
Ama araba da gelebilir yani. Tamam mı? Tehlikeli bir ortam yaratmamamız lazım.
Tamam.
Hadi bakalım. Hep ne diyorum? Aynalarımızı sık sık kontrol edeceğiz.
Hı hı.
Bak şimdi sen sol aynaya bak bakalım. Kaldırımla aranda, orta refüjde aranda ne kadar boşluk var?
Çok fazla.
Çok fazla değil mi? Şimdi orada çizgiyi görüyorsun değil mi? Sol çizgiyi.
Hı hı.
Heh, kaldırımın dibinde orta refüjde.
Hı hı.
Sağ aynadan baktığın zaman sağ çizgiyi görüyor musun?
Hayır, üstünde
Görmüyorsun. Demek ki taşmışız biz buraya. Anladın mı? Olay çok düz mantık aslında. Sağ ve sol aynada çizgileri görüyorsan anla ki şerittesin. Ama ne tarafın çizgisini görmüyorsan oraya taşmışsın demektir. Biz en baştan buraya aşağı inene kadar ara ara bunları kontrol etmiş olsaydın, tamam mı?
Hı hı.
Bu sıkıntıyı yaşamamış olacaktın. Bunlara dikkat et. Bunlar hep tecrübe. Zamanla böyle taşlar yerine oturacak, tamam mı? Hafif fren yap. Hafif. Durma.
Derdin ne senin? He? Kur'an çarpsın var ya, seni tanıdığım güne nalet olsun ya.
Sol yap. Sol yap. Çevir, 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 çevir.
Hadi anam, hadi.
Sola sinyalini ver. Gayet iyi gidiyor. Sola. Sağ değil.
Olamaz, olamaz, olamaz!
Çek ayağını gazdan. Şimdi buradan da sola dön. Arabanın burnuna bak, karşıya gideceği yöne baksın. Sola dön.
Yüzde elli iki görme engelliyim.
Hem otobüs diyorsun, hem de otobüse akbilsiz bineceksin. Ayıp değil mi?
Çok ayıp gerçekten.
Araba bile kızdı bak, bağırdı. Ayağın gazda bak, ben bastım.
Hı hı.
Sakin, tamam mı?
Tamam.
Heh, sakin. Belediyenin otobüsüne akbilsiz binilir mi?
Hayır ya.
He?
Hayır.
Bir de kapı sağ tarafta, biz soldan binmeye çalışıyoruz. Al bire. Allah kabul etsin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ha, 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 ha. Benim niye sinirlerim bozuyor? Bak ne kadar sakin sakin anlatıyorum. Devam et. Yarım debriyaj yap. Bas gaza. Bas. Ha, devam et. Bas gaza. Bas.
Otobüsler ve dolmuşlar beni çok geriyor ya.
Bas. Boş ver sen. Bak. Bas. Al iki hemen. Debriyaja bas.
Ya bak saçım kalmadı be kardeşim ya. Anla beni ya.
Otobüs görünce binesin mi geliyor?
Otobüsler ve dolmuşlar beni çok geriyor.
<laughs> Adamın bir suçu yok ki.
Evet.
Adama yeşil ışık yanmış gidiyor.
Haklı.
Adam adam kestiremez ki sürücü adayı cinnet halinde. Akbilsiz bineceğini nereden bilsin adam ya? Ama bizi var ya çok ayıplarlardı biz öyle binseydik akbilsiz.